İlo Mahalle Muhtarı Mehmet Bars. Yıllardan beri İlo sorunu tepesindeki su sıkıntısı bir türlü giderilemedi. Genellikle T H'ın eksik voltajlarından dolayı pompaların çalışmadığından tepeye su akmamaktadır. Günlerce bu Ramazan'da insanlar susuz, perişan. İnsanlığa yakışmayan manzaraları bir daha görmek istemiyoruz. Lütfen yetkilere tekrar sesleniyorum. Bu soruna bir çözüm bulun.
Artık bizi bu sıkıntıdan çıkarsınlar. Biz kapı kapı su geziyoruz. Artık su yok, biz namaz kılalım, abdest alalım Allah rızası için. Eğer nerede kay- kaynaklanıyorsa artık bu çözüm bulsun Allah rızası için.
Hadi gelin.
Ramazan e û em şikayetçî ne û ava me tune û ne rojeke û ne dudoye û ne sê û devamlî wisa ye.
Sê rojê carekê av hêja tê. Em vê sıkıntıya em diçin, em her derî digerin, em dixwazin yanî av bira bira berde.